Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tamam ya. Öf. Oğlum hadi uyan. Tamam baba. Çekinsen kalkacağım. Bilmiyorum.
Yok yengem de burada, bir şey niye alıyor sorma.
Kızım. Kızım. Melis. Melisa uyandı mı? Evet yani. Melis kızım uyan. Ay, Ece kızım uyan. Karıştırıyorum sürekli ya. Kuzenimle. Anne kuzenim bugün gelecek mi? Evet yani geldi gelecek.
Ne yapacağım?
Sonra Gemlik'ten geldim.
Kerem oğlum uyan. Tamam ya anne. Niye biz bu kadar çocuk? Çocuk. Allah size öyle yarattı yani.
Şemsiye yok. Ondan sonra ben ne yapacağım şemsiyeyi yani?
Birinci katayım.
Ya şemsiyesi. O şey bizim arabada bizim.
Ondan
Oh, sonunda geldik.
Tamam babaannem hazırız.
Ben buraya oturacağım. Ben de. Biz yüzmek istiyoruz. Tamam da nasıl yani? Ya mayo istiyorum ben.
Ne olacak eski olsa ne olacak? Yeni olsa ayakkabılık ayakkabılık yani.
Tamam ben tamam giderim anneciğim.
Yok.
Ortadan şey toplar. Aynen işte o.
Şimdi ne olacak? Nerede kaldı ya acaba babam? Kitap bakayım bari.
Sen artık bizim gruba katılmak ister misin?
Acaba beni bekliyorlardır. Bari gideyim ben. Aldım. 3 tane aldım. 2 tane. Herkese 3 tane aldım. Çünkü biliyorsunuz bugün kuzenlerimiz gelecek. Şöyle şuraya koyalım. Attım valla. Tamam ya. Hadi. Birazdan gelirler. Hadi gidelim. Ses. Merhaba. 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 <laughs> Denize girecek miyiz bugün? Evet. Denize gireceğiz. Zin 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 zin.
Hı, hadi ben giyineyim. Ben hazırım. Sıra bende. Haha. Tamam, ben hazırım. Sıra bende. Arkadaşlar, size bir şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar, size bir şey söylemem lazım. Benim bacağım alçıda sadece resmi.
Sessiz ol, evde yokmuşuz gibi.
Tamam, hemen gideyim. Ben hazırım. Ya ben de sıra üçümüzde. İlk abim giyinsin. Bakma. Giyindim. Sonra ben bakmayın. Tamam. Giyindim. Sonra ben bakmayın. Tamam, giyindim. Hadi gidelim. Sıra bende. Of, sadece iki tane mayo kalmış. Abim girmeyecek mi? Girmeyecek karşıma. Anne, ben geldim. Gel. Anne, anlamadık. Anne, ben sana bakabilir miyim? Evet, kalksın. Ben size buranı izleyeceğim. Hadi gidelim. Arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Hepinize bay bay. Bugün bayağı bir oldu video. O yüzden bu kadar çekeceğim. Arkadaşlar, bay bay.